Akşama bir karnıyarık yapsana.
Yaparım tabii annem, sen nasıl istersen.
Bir de pilav yap. Bir de düğün çorbası yapar mısın?
Düğün çorbası da yaparım tabii.
Ne oluyor ya? Ziyafet mi var?
Akşama Yamaç yemeğe geliyor. Hep birlikte oturup konuşacağız.
Bir yerlerde yaşıyor, yaşasın tamam ama ben o masaya oturmayacağım. İdris Koçovalı'nın masasına, benim babamın masasına, benim babamın... Gelsin yiyin için, eğlenin, gülüşün, oynaşın, öpüşün, koklaşın lan. Ben o masaya oturmayacağım.
Benim için döneceksin. Sütüm hakkı için. Yoksa sana hakkımı helal etmem.